Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün yemeğime geç kaldım. Biraz iş yapayım dedim. Ev işiydi. Sağ solu toparla, çamaşır yıka. Yarın bir de sularımız kesilecekmiş bizim. Sabah 9'dan 12'ye kadar mı dedi Ömer? 2'ye kadar mı ne? Sularımız kesilecekmiş. Ay, o yüzden alelacele sağ solu toparladım. Hemen çamaşır attım makineye. Dedim yıkansın çamaşırlar kalmasın. Bir de şey arkadaşlar, zaten havalar soğuk. Zor kurutuyorum çamaşırları. Yani onlarla uğraştım. Kısacası yemeğim geçe kaldı. Dedim çamaşırlarımı yıkayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Saat 3'e 5 var. Arkadaşlar İbo'nun çıkmasını da 5 dakika var. 3'te Feierabend yapıyor. Yani paydos. Ben de bugün, daha doğrusu bunu dün istedi benden. Kapuska yemeği yap dedi. Dün yapamamıştım. Turşu kurmuştuk. Öyle evde ne varsa onları yedik. Dedim bugün bunu yapayım. Hem benim için kolay olur. Basit yemek yani. Hemen kavururum. Pirincini koyarım. Domatesli yapayım, acılı yapayım. Güzelce yenilsin. Bu arada arkadaşlar videoma beğeni bırakmayı unutmayın. İnşallah severek beğenerek izlersiniz ki videoma da beğeni bırakırsınız. Ama kanalımız açısından, sayfam açısından bir beğeniyi çok görmeyin, yorum yazmayı, emeğe saygı olarak söyleyeyim. Bir beğeni istiyorum. Bunları böyle güzelce ince ince, bayağı bir ince ince doğradım. Şöyle. Buradaki lahanalar sert olduğu için arkadaşlar Türkiye'de küp küp kare kare doğranıyor veya büyük doğranıyor. Bunu büyük doğrayamıyorum çünkü çok sert. O yüzden böyle ince kibrit Kibrit gibi, aynen öyle söyleyeyim. Öyle ince ince doğrayıp güzelce yağda kavuruyorum ve yemeğini yapıyorum. Ben pirinçli yapıyorum. Bir iki sefer sizlerin tavsiyesiyle bulgurlu denedim ama benim pek hoşuma gitmedi, yani yiyemedim. Esasında yedik ama pirinçliye alıştığım için sürekli pirinçli yapıyorum ben bunu. O yüzden bulgurlu bir daha bilmiyorum yapar mıyım. Turşu videomu izlediniz mi arkadaşlar? Kimler izledi? Beğendiniz mi? Bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Hem kanalımız için destek olmuş olur. Bir de o turşu videomuz İbo'yla, eşimle sohbetli bir videoydu. Eğer izlediyseniz bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben de memnun olurum. Eşimle videoları yaptığım, hazırladığım zaman, video çektiğim zaman benim için daha güzel oluyor. Neden? Çünkü hani konuştuğum zaman bir karşılığını alabiliyorum. Ama şu an <laughs> tek başıma konuşuyorum. O yanımda olsaydı o da bir iki cümle söylerdi ve muhabbet açılır, uzar giderdi. Ama yapacak bir şey yok. Mutfağım kaldı. Diğer yerleri de toparladım arkadaşlar. Mutfağımı toparlayamadım bugün. Sadece şu tezgahın üzerini topladım. Domatesleri yerleştirdim. Mikrovenin içini dışını sildim. Şimdi yemek bölümü, lavabo kısmı bayağı bir dağınık. Onu ben size göstermeyeceğim. Kamera arkası çünkü o. Hemen dağınık olsun, fark etmiyor. Yemeğimi yapmam lazım. Bir de bugün Hüseyin'im Türkiye'den geliyor. Allah'ım nasip ederse. Gerçi uçağa indi, haberleştim. Belki o videolarımı izlememişsinizdir. Oğlum Türkiye'den hep beraber geldikten sonra 3-4 gün çalışıp tekrar arkadaşıyla İstanbul'a gezmeye gitti. Otelde kalarak şöyle bir hafta bir gezinti yaptılar. Şimdi onu da bekliyoruz. Bakalım o da gelecek. Dediğim gibi haberleştim. Uçağın içindeyim anne dedi. Daha kapıları açılmamış.
Arkadaşlar şöyle bir baktım, dedim video kameraya basmadım herhalde. Basmışım ve çekiyormuş. Şöyle bir büyük bir şok yaşayacaktım. Öyle çok yapıyorum, unutuyorum açtım diye. Halbuki açmamışım. Şunlar büyük oldu. Onları ben yiyebilirim. Seviyorum çünkü. Şu da bayağı bir geniş gitti. Zaten lahanayı böyle ilk başta güzel doğruyorum da sonlara doğru doğrayamıyorum. Küçük kaldığı için herhalde. Arkadaşlar bunu doğrayacağım. Şimdi vakit kaybetmek istemiyorum. Onu yapacağım yine devam. Şöyle güzelce doğradım. Şunu da atayım ağzıma. Şunu. Bir tane soğan koyacağım. Ay. Soğanlar da o kadar güzel ki bir katını alamıyorum. Bayağı güzel sulu ve beyaz soğan. Bunları ta izine gitmeden almıştım. Hiç ne çürüdü ne bir şey. Ama nereden aldığımı unuttum. %100 ya Aldi ya da Lidl'indir. Bunu ben yine elimle devam doğrayacağım. Ama önce şu soğanımı bir tenceremi ocağa alayım. Hemen bu tarafa geçtim. Aa, yağ yok. Hemen yağ getireyim. Evet arkadaşlar, yağı da getirdim. Yağ kalmamış burada, hazır hazır. Bir tane soğan yeterli. Buzluktan birazcık da tavuk çıkarmıştım. But mu kanat mı ne çıkardım hiç bilmiyorum. Hemen onları da tavada şöyle iki döndüreceğim. Şeye koymayacağım. Fırına atmayacağım.
Domatesli yapacağım bunu. Valla soğanın kavrulmasını beklemedim. Her zaman kavururdum, farkındasınız değil mi? Acele ediyorum. Yemeği yetiştirmek adına. Salçayı iyice bir kavurayım da. Bol domatesli olsun. Salçayı az koydum çünkü. Kenarına da azıcık kırmızı toz biber koyayım. Tuzunu sonra koyacağım. Kendi kendine bir sönsün yemeği. Domatesin hepsini mi koysam ya? Ama yok, çok olur. Çok ekşi olur. Tamamdır. Bu şimdi kendi haliyle bir sönsün, kavrulsun. Ben hemen etlere bakayım. Etli ama diğer lahanayı yapmayacağım arkadaşlar. Bununla da salata yaparım. Atmam da onu. Şöyle kalsın. Çünkü yemeğim çok olmasın. Ziyan olmasın. Bu yeterli. Bunu yesek yeter. Bu kavrulsun bakalım. Arkadaşlar birazcık acı olması için yemeğim. İçine şu Türkiye'den getirdiğim şu turşuluk acı biberler çok acıydı. Onları doğradım. 2 tane acı biber. Esasında kuru biber yakışıyor buna. Ama ben acı taze biber doğradım. Dediğim gibi oturduğum binada tamirat var. O yüzden yarın suyu kesecekler. Sesler geliyordur. Kusura bakmayın ses geliyorsa eğer. Şurada da butlarımı koydum. Bakayım bu nasıl alıyor. Şöyle yapayım. Şuraya da koydum. Vallahi tava küçük ama böyle çevire çevire pişireceğim onları. Sos hiçbir şey koymadım. Bir suyunu çeksin, yağ falan da koymadım. Suyunu çektikten sonra istenilen baharatı koyup öyle tüketeceğiz. Şunları kestim, büyüktü. Biraz parçaladım. Bir de çay mı koysam diyor.
Yemekten sonra akşam çayı iyi olur. Şöyle yapayım. Bir de çay suyu koyayım. Şu biraz cızır diyor. Ben buna bir bakayım da. Evet. Biraz daha kavrulması gerekiyor. Arkadaşlar yemeğin acısına baktım, fazla yokmuş. Birazcık pul biber atacağım. Çünkü bu yemek acı güzel oluyor. Gerçi kuru biberlerim de vardı. Kuru biber de koyabilirdim. Şöyle tuzunu da atayım. Evet. Yine kettle'ımdan sıcak suyu ekledim. Pirincimi de yıkadım. Bu yeterli. Suyu güzel. Pirinci bardakta yıkadığım için yapıştı. Ama sorun değil. Aldım. Bu şimdi güzelce kaynasın. Acısına yine bakacağım ama acısı yoksa kuru biber koyacağım. Acı kuru biber koyacağım. Tavam küçük oldu, evet farkındayım ama öyle böyle kızartacağım ben onları. Nar gibi yapacağım. Çevire çevire kızartacağım.
Arkadaşlar etler kızarmaya geçiyor. Ben şöyle onları bir baharatlandırayım. Tabii ki tuzsuz olmaz. Tadı olmaz. Şöyle tuz koyalım. Pul biber koymak istiyorum. Acı bizim evde seviliyor. Şöyle. Lahana yemeğine kapuskaya acı koymadım. O koyduğum acı yeterli. Şimdi baktım tadı tuzu her şeyi yerinde. Şöyle kırmızı toz biber. Başka ne koyayım? Beyaz karabiber koyacağım. Beyaz karabiberin şeyi biraz fazla aroması ama güzel. Kekik koyacağım. Kekiğimin kaşığı yok içinde. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu çevire çevire. Aa, yağ koymadım sanırsam. Birazcık şöyle koyu yağ koyayım ortaya. Çünkü çocuklar bunun yağına falan banarlar biliyorum. Sosunu beğeniyorlar. Esasında bir diş de sarımsak koyabilirdim. Güzel olurdu. Belki bir diş de sarımsak koyarım. Şimdi ben bunları bir karıştırayım. Baharatlar birbirine bir geçsin. Evet arkadaşlar, saat 15:56. Yani 4'e 4 var. Tam bir saatte hazırladım yemeklerimi. Şöyle etler kızardı, çok güzel. Şu yemeğim de pişti. Şimdi bir karıştıracağım onu. Çay suyumu da koydum. Şurada sesi geliyordu. Yemeğim de güzelce pişti. Şimdi dinlenmeye alacağım. Çok güzel oldu. Tam bir saatte, dakikası dakikasına bir saatte yaptım. Mutfağımı da topladım. Bulaşıkları makineye koydum. Şimdi elde yıkanacakları yıkıyordum. Hemen dedim çayın altını yakayım. Şöyle çayımı da koydum. Hemen şuna suyu da dökeyim. Çay suyum kaynarken şunları yıkayayım, çıksın arada.
Akşam çayım da hazır. Hemen şöyle göz kararı atayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.